Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bir video daha çekiyoruz. Hemen girelim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ee, kıyafetlerimizi değiştireceğiz arkadaşlar. Bazı istemeklerim var, o yüzden onların yeni başkalarına takacağım arkadaşlar. Detaylı yapacağız bu videoyu. Yani her şeyine bakacağız. Çünkü yapmam lazım. Bir tane, üç tane hesabım var benim arkadaşlar Roblox'ta. Ama onlara erişemiyorum yani, bulamıyorum onları. Hadi arkadaşlar, şimdi başlayalım. Benimki şu bu arada. Burası ne karakter yeri değil mi? Bakalım benden daha iyi karakterler var mı, onu işaretleyeceğim yoksa arkadaşlar. Oo, şu iyiymiş de, evet onlar Robux'lu. Diğerleri kötü arkadaşlar. Şunlarda üst var, çok iyi bence. Ben şu üstü almak istiyorum. Yapabildik mi? Yapamadık ya, bence de. Şuna bassak peki. Of, karizmatik oldum. Bir yakıştı arkadaşlar. Arkadaşlar sonunda olacak mı? Bakın. Neyse arkadaşlar. Buna bastığınızda oluyor. Hiç yakışmadı, değiştirelim. Şuna, şuna bakalım bir de arkadaşlar. Arkadaşlar burada kanalıma abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü on iki aboneyiz. on bin aboneye doğru yükselmeyi çok istiyorum ben. Daha bir milyon yapmak ama o hayalime kavuşamayacağım gibi. Bir hayalim de iş sahibi olmak. Şu an bakıyorum hiçbir şey yok arkadaşlar. Bunlar ne, üst mü? Evet. Brookhaven gibi burası ya. Ama işte oynayamıyoruz. En üzücü tarafı da bu. <laughs> Of. Şunlar güzelmiş de. Robux full. Şimdi şunlara bakalım. Bu şapka geç. Saç lazım bana, saç. Keşke şunu alsaydım ya. Çok yakıştı bu bana. Arkadaşlar bir tane gözlük alacağım da gözlük bulamıyorum. Diğer, diğer hesabımda gözlük vardı. Yok ya. Sinir oldum şu an arkadaşlar. Yok. Nerede acaba? Burası ne? Asalar falan. Burada benim işime yarayacak bir şey yok yani. Bu ne? Asla takmam. Ah be, bırak hayvanında bunlar bedava. bin Robux mu? Yuh arkadaşlar. Kuyruk kuyruk, başka bir şey yok. Öbüründe ne var? Başka bir şey yok, bu kadar. Onlar bir işe yaramaz bence. Merhaba arkadaşlar, istediğim saç stili, yüz ifadesini de değiştireceğim bu arada. Arkadaşlar bunu yap dediğimde olmuyor. Niye olmuyor? Bileniniz var mı? Heh, değiştirdik arkadaşlar. Tamam, oh be. Hangisi daha çok yakışıyor sizce? Benim aldığım ceket nerede bu arada? Ceketimi arıyorum şu anda. Aa, arkadaşlar almaya çalıştığım her şey burada yani. Güzel oldu mu? Bence iyi.
Tor sos diyor. Bu ne? Ha böyle yok. İyi benim. Geç bunları. Ayarlara da oynamayalım. Geç geç geç. Bu ne? Yeter artık ya. Ha tamam, sonra bitiyor galiba. Bu ne? Ya bu oyun mu uzuyor? Bu mu yani? <laughs> Lastik gibi oldum ama bu yeter bence. Zaten orijinali bu. Orijinaline dokunmayacağım arkadaşlar. Bu ne? Geçin arkadaşlar geç. Ayakkabılar falan yok. İstedim. Of, çok iyi yakıştı. Niye olmuyor ya arkadaşlar? Niye olmuyor bu? Arkadaşlar şu bundan daha güzel de. Şu, şu bundan daha güzel. Ben bunu istiyorum ya. Bu ne lan? Çıplak kaldım. Arkadaşlar sinir oldum ya. Gülüş şeyini yapamadım. Niye gülüş şeyi bu sorabilir miyim?
Ben gülüş şeyini bulamıyorum ya. Sinir oldum. Hop. Nerede bu? Yok arkadaşlar yok. Nereye kaçtı bu ya? Allah'ım. Bu işte kal ya. Bence bu daha yakıştı. İnşallah kalır arkadaşlar. Değişmez bunlar. Hı, işte o önemli ana geldik. bir milyon işte varmış bu. Bu kaç işte varmış? Bak bu oyundaki arkadaşlar. Ah be yirmi beş Robux. Ben bunu istiyorum ya. Ne diyor arkadaşlar? Geç arkadaşlar. Tamam arkadaşlar şimdi bir oyuna girelim, deneyelim. Nasıl bir nasıl olmuş? Mesela niye, nereye girelim? Gir işte birine ya. Şuna gir mesela. Ten rengi olmuş. Çok iyi. Bakalım nasıl olmuş arkadaşlar. Çok merak ettim. Hadi hadi, hadi çok merak ettim karakterimi ya. Ne iman. <laughs> Ben yanlış okumuşum. Ne bak. Of çok yakışıklı olmuş. Hepinizden daha yakışıklıyım. Hey dostum seni bile yenerim. Gel bakayım buraya. Puh.
Sen mi daha güçlüsün ben mi lan? Ben tabii ki de. O sırada ben mesela. Neyse arkadaşlar, bu bu arada bu oyunun videosu geliyor. Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yine videonun sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Bay bay.